Dar alan, geniş alan. En çabuk ivmelenen oyuncu ligimizdeki. Kısa kısa topu dürtüp, bu kadar kontrollü dürtüp, bu kadar topu ayağından açmadan ama bu kadar da hızlı kat eden gerçekten dünya tarihinde de çok az oyuncu vardır. Mesela Lionel Messi onlardan biridir. Prime'ındaki Lionel Messi yavaş gibi gözükür çünkü topu ayağından açmıyordur. Aslında bayağı hızlıdır. Rafa Silva da çok enteresan bir top sürüş tekniği açısından o seviyelere yakın bir oyuncu. Gerçekten acayip bir gol attı ve Beşiktaş'ı bir sıfır öne geçirdi.